Arkadaşlar iyi günler. Bir Clio 4 aracımıza ayarlı Amerikan park yaptık. Gizli montaj olarak. Gizli montaj dediğimiz nedir? Şimdi onu göstereceğim size. Kaputu açtığımızda normalde Amerikan parklarda aküden bağlantı alınır. Biz aküden hiçbir şekilde bağlantı almadık. Ve sağ fara kablo çekilir. Sağ far dibinden soketler kesilir. Şöyle flaşı açayım, daha net görün. Mesela sağ farımızın soketi tamamen orijinal. Sol farımızın soketi de tamamen orijinal. Soket diplerinden kesme yapmadan, sağ tarafa kablo çekmeden ve aküden bağlantı almadan Amerikan Park modülünü hiç görmeyeceğimiz şekilde gizli şekilde montaj yaptık. Zaten Amerikan Park'ın çalışmasını biliyoruz. Onu hiç anlatmıyorum. Diğer videolardan bakabilirsiniz. Videonun açıklama bölümüne arkadaşlar irtibat numarası bırakacağım. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz mesaj olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.